Fatih Bey'le birlikte. Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler. Siz de hakkınızı helal edin. Bugün özellikle bir şey söylemek istiyorum. Bazı internet sitelerinde, bazı gazetelerde yalan yanlış haberler çıktı. Onlara inanmayın. Her zaman olduğu gibi yine yalan söylediler, yine yalan yazdılar. Ben burada size doğruyu söyleyeyim. İlk defa tekzip etmek zorunda kalıyorum. <sighs> Demişler ki Şebnem vekil olmak uğruna işinden oldu. Kanal 7 yönetimi benim her zaman arkamda oldu. Bu akşam onlarla da helalleşeceğiz. Bütün yönetimle bir güzel yemek yiyeceğiz. Onlar her zaman benim destekçim oldular. Diyorlar ki bana, Allah hayırlısını yazsın ama biz senin burada olmanı istiyoruz. Eylül'de kapılarımız sana sonuna kadar açık. Sonuna kadar açık diyorlar. Biz seni ölene kadar bırakmayacağız. Bizim sevgimiz pazara kadar değil, mezara kadar.
Ayrılmak yok en son gün bile tarih bizi yazana kadar. Pazara kadar değil mezara kadar. Geliriz senle biz sana kadar. Ayrılmak yok en son gün bile tarih bizi yazana kadar.
İnşallah tarih bizi güzel yazacak. Tarih bizi yazmasa bile Allah beni sizlerin gönüllerine yazdı ya. Şükürler olsun ya Rabbime. Rabbime şükürler olsun. Bana layık olmadığım şeyleri tattırdı. Allah hiçbir zaman başımızı öne eğdirmesin. Hep onu söyledim. Allah'a çok şükür başımız dimdik, yolumuzda yürüyoruz. Allah sizlerin sevgisini kalbime koydu. Beni de sizin kalbinize koydu. Bundan daha ötede hiçbir şey yok. Hiçbir şeyde gözüm yok. Hiçbir şeyde gözüm yok.
Si.
Sağ olun. Ben bugüne kadar hep sizin dertlerinizi dinledim. Hep onlara çözüm bulmaya çalıştım. Bugün de kendimi anlatmak, ifade etmek durumunda kalıyorum. İlk defa belki de ben bunu yapıyorum ekranlarda.
Bu program için Kanal 7 yönetiminden bırakmak için ben müsaade istedim. Çünkü benim sözleşmem bu ayın sonuna kadar devam ediyordu. Şebnem'le Fatih programı halen devam ediyor. Fatih Bey zaten programa devam edecek. Biz Şebnem'le Fatih'e bu ay sonuna kadar devam edeceğiz. Ben daha gitmiyorum yani. <laughs> Tabii yani bu son gün değil. Onları söyleyeyim. Ama Kanal 7 yönetiminden müsaadeyi isteyen benim. Ben dedim ki böyle olması daha doğru olur. Bir. İkincisi dedim benim Kastamonu'ya gitmem gerekiyor. Beni orada bekliyorlar. Gitmek durumundayım dedim. <laughs>
Amanını yandım, amanın amanın amanını yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Sabah yine erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düştü gördün mü? Amanını yandım, amanın amanın amanını yandım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verdim aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Amanını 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 yandım. Tiridine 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 bandım.
Bedava mı sandın, para verip aldım.
Bravo Kastamonu.
Tiridine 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 bandım. Bedava mı
Sandın, para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Tiridine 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 bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım.
Alo.
Bir küçük selam da gönder.